Geldik sürmanşetimize. İlginç bir kavga var şimdi. Beddua kavgası. Fethullah Gülen'in son derece ağır ifadeler içeren bedduası İslami çevrelerde tartışma konusu oldu. Üstelik tartışmaya Diyanet İşleri Başkanlığı da dahil oldu.
Allah onların evlerini ateşler salsın, yuvalarını yıksın, birliklerini bozsun, duygularını sinelerinde bıraksın, önlerini kessin, bir şey olmaya imkan vermesin.
Fethullah Gülen tövbe etmeli. Bu çağrı sosyal toplum kuruluşlarından geldi.
Allah onların evlerini ateşler salsın.
İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Başkanı Bülent Yıldırım, Mavi Marmara'yı hatırlattı. Herkesin hata yapabileceğini ve Fethullah Gülen'in yaptığının da hata olduğunu söyledi.
Biz Mavi Marmara'da bize saldıranların çocuklarına bile o çocuklardan hayırlı bir nesil çıkar umuduyla beddua etmedik. Fethullah Gülen bir an önce dönüp tevbe etmelidir.
Bir şey olmaya imkan vermesin.
Gülen'in beddualarını ilahiyat hocaları da yorumladı. Tüm İlahiyat Fakülteleri ve Yüksek İslam Enstitüleri Mezunları Derneği Genel Başkanı Selahattin Yazıcı, Gülen'in hedefinde hükümet olduğunu ve bunun bir ilk olmadığını savundu. İlahiyatçı Hüsnü Aktaş da o bedduaların ancak kafirlere, müşriklere karşı yapılabileceğini belirtti.
Ortada hala neticelenmemiş bir durum söz konusu. Müslüman Müslümana beddua etmez. Sadece birbirlerine dua ederler. Hoca Efendi'nin tavrı ise tamamen siyasidir.
Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Akpınar da aynı görüşteydi.
Müslümanın Müslümanı açık hedef olarak göstermesi, lanet etmesi ancak Yezid gibi Kerbela şehidinin kanını döken ya da o kanın dökülmesine sebep olanlar için caizdir.
Öte yandan Diyanet İşleri Başkanlığı Alo Fetva hattına telefon yağdıran vatandaşlar beddua etmenin caiz olup olmadığını sordu. İşte cevap.
Hazreti Peygamber kendisine zulmeden kişilere bile beddua etmemiştir. Beddua eden kişi haksız ve yersiz bir beddua ediyorsa bu bedduası döner kendisini vurur.
Bir şey olmaya imkan vermesin.
Ve Gülen'in hedefindeki isim Başbakan Erdoğan. Zaman Gazetesi Ankara temsilcisi Mustafa Ünal Pakistan yolculuğunda Erdoğan'ın uçağındaydı. Erdoğan Fethullah Gülen'e Ünal üzerinden mesaj gönderdi.
Bu nasıl beddua? Kime ediyor? Sıkıysa kime ettiğini de söylesin, isim versin.
Yakın zamanda vefat eden
Gündemde epey yer tutan tartışmada Fethullah Gülen'i savunanlar da var. Aksiyon Genel Yayın Yönetmeni Bülent Korucu fikirlerini Twitter üzerinden paylaştı.
Yok etmek gibi bir lüksü, böyle bir yetkisi olamaz. Bunu hukukumuz çok açık.
Bu beddua değil. Kim kötülük yapıyorsa Allah hakkından gelsin meydan okuması. Hatırınız için kötü olsun. Yalan ve hırsızlıktan daha mı kötü?
Orada ifade etmek istediği neydi?
Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Başkanı Mustafa Yeşil konuyu Samanyolu TV'de katıldığı bir programda masaya yatırdı.
Bu yolsuzluklarla beraber başladık kültürümüzde mülane diye tabir edilen o meseleyi lanet etti, beddua okudu kavramları içerisinde vererek oradan bir başka nefret üretmek, bir başka öfke üretebilmek zannediyorum ancak kötü niyetli insanların yaklaşımıyla gerçekleşir. Yani hayır, biz değil, siz, evet bizim de böyle bir niyetimiz yoksa Allah da bizim ocaklarımıza ateş salsın diyebiliyor musunuz?
Bu duaya amin der misiniz?
Mesele bu. Bu duaya amin der misiniz?